Merhaba, iyi bayramlar diliyorum. Bu bayramımız elbette buruk bir bayram olacak. Deprem dolayısıyla kaybettiğimiz vatandaşlarımız ve halen deprem dolayısıyla acılar çeken vatandaşlarımızın duygularını kalpten hissederek bir bayram geçireceğiz ama tabii buruk bir bayram olacak diyelim. Ama tabii ki vatandaşlarımızın milletçe elbette yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. İnşallah bu acılı süreç en kısa zamanda atlatılır ve sonrasında daha güzel günlere ve vatandaşlarımızın hak ettiği bir yaşam ortamına ulaşabilmeyi tekrardan Allah nasip etsin diyelim. Şimdi ons altın tarafında dünkü gelişmeleri biraz değerlendirelim. Ons altın tarafında biliyorsunuz ki iki bin doların üzerinde bir kalıcılık problemi vardı. Hatta size şöyle bir şey ifade etmiştim. bin dokuz yüz yetmiş dolarla iki bin yetmiş dolar arasındaki yüz dolar arasında bir buçuk iki ay sıkışabiliriz. Sonrasında iki bin üç yüz dolara gideceğimizi tahmin ediyorum dedim. Ve bu tahminimi halen devam ettiriyorum. Gram altın tarafına gelirsek de gram altında aslında çok bir şey söylemenin anlamı yok. Çünkü şu anda bin iki yüz elliden işlem görüyor bankalar arasında ama serbest piyasada bin üç yüz elliden işlem görüyor. Şimdi arada yüz lira fark varken ben size bin üç yüz elliye gidecek desem ne fark edecek? Aslında şu anda bin üç yüz elliden işlem görüyor fakat biz bin iki yüz elliymiş gibi devam ediyoruz. Şunu söylemek lazım. Bakın, ben ilk alış yaptığımda ne söyledim? Dedim ki bu hamle benim açımdan bin yedi yüz elliye kadar olacaktır. Kısa vadeli hiçbir hamleyi önemsemiyorum. Bu yüzden de gittim kur korumalı yap. Kur korumalının sonucunda da bir faiz alacağım. Neden? Altın yatırımı yapıyorsunuz, bir de üzerine faiz alıyorsunuz. Bundan daha iyi bir yatırım ortamı olmaz diye ifade etmiştim. Halen aynı mantığı koruyorum. Elbette ki kurun bankalar arasıyla serbest piyasa arasındaki farkından kaynaklı tedirginlikler olabilir ama ben Türkiye Devleti'ne her zaman güvendim. O anlamda bir sorun olacağını düşünmüyorum. Arjantin gibi olacağımızı düşünenler açısından ben öyle bir ülke olmadığımızı biliyorum. Çünkü bizim yapımız çok daha farklı. Evet, birbirimizi çok kısıtlıyoruz. Birbirimizin üzerine çok gidiyoruz. Vatandaşlar olarak yıpratıyoruz birbirimizi. Ama bu bölgesel anlamda bulunduğumuz nokta o kadar elverişli bir nokta ki burası Arjantin'le karşılaştırılamaz diye özetlenebilir. Peki gramda beklentim kısa vadeli. Şimdi Mayıs ayına kadar bin üç yüz demiştim. Serbest piyasada bu gerçekleşti. Şu anda bankalar arasındaki bu serbestliği bekliyoruz. Bu da seçimin sonucunda ya da seçime yaklaşırken olacaktır. Ondan sonrasında bir kur korumalı daha yapıp bin yedi yüz elli hamlesini denemeye devam edeceğim. bin yedi yüz elliden sonra ne mi olacak? Asıl hamle oradan sonra olacak diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.